Nasıl yapılıyor hemen onu da sorayım. Tek bir tanesini yapıyorsunuz eve yolluyorsunuz sonra ikisini mi yoksa ikisi mi?
Evet, klasik olarak katarakt ameliyatlarını iki gözü aynı seansta yapmamayı tercih ediyoruz. Bazı zaruriyetler olabiliyor. Genel anestezi alması gereken hastalar olabiliyor.
Hı hı.
Bazen çok acil olarak iki gözün birden ameliyata girmesi gerekebiliyor. Ama kural genellikle gözler arasında birkaç gün, bir hafta, iki hafta, yani belli bir süre ara vermektir.
Hımm. Süre bırak. Yaşa bağlı yakını göreme. <laughs> Hangi yaştan bahsediyor acaba? Yakında diyorum ben aslında kendimle ilgili bir şey.
Ee, evet, aynen.
Presbiyopiymiş, ben mesela bilmiyordum bunu.
Evet, yani klasik olarak kırk, kırktan sonra başlayan bir olay.
kırktan sonra. <chuckles> Tamam peki.
kırkla başlıyor her şey zaten.
Tamam.
Ee, kırktan sonra bu yakını görememe, aynen o elinizdeki kartı böyle uzaklaştırma ihtiyacının olması gibi artık biraz yaklaştığında görememe olayı bu presbiyopinin başlaması demektir.
Hı hı.
Bu demin bahsettiğimiz, katarakta bahsettiğimiz gözümüzün içindeki doğal mercek aslında iki evreden geçiyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu evrelerden bir tanesi katarakt henüz daha gelişmemişken fonksiyonunu kaybetmesi.
Hımm.
Yani gözün içindeki mercek bir fotoğraf makinesinin zoom cihazı gibi yakına fokuslayan bir mercek.
Evet. Evet.
Esnekliğini ve formunu kaybettiğinde bu mercek, yine kırk yaşından sonra başlıyor bu, yakına fokuslayamama söz konusu oluyor. Buna presbiyopi adı veriyoruz ve artık hastalar yakını göremiyorlar, gözlük ihtiyacı hissediyorlar. İleriki evrelerde bulanıklaştığı zaman o zaman da adına katarakt deniliyor hastalığın.
Hımm.
Ee, bu erken evre katarakt veya deforme lens dediğimiz dönemde mercek değiştirilebiliyor. Akıllı mercek takıldığında, o merceğin içeriği çıkarılıp o bölgeye akıllı mercek takıldığında e, hasta ömrü boyunca artık gözlüğe ihtiyaç duymadan uzağı, yakını, ara mesafeyi gözlüksüz bir şekilde bu mercek sayesinde görebiliyor. E, buna da e, artık çok biliniyor, akıllı lens operasyonu adı veriliyor.
Hı hı. Bu
Trifokal göz içi merceği takıyoruz aslında.
Bu akıllı lensler bunlar mı?
Bunlar, bunlar trifokal özellikli göz içi mercekleri.
Hımm.
Yani e, üç odakta, hem uzakta hem yakında hem de kol mesafesi diye adlandırabileceğimiz ara mesafede e, kesintisiz görüş sağlayan mercekler. Bu merceklerle hastanın varsa hipermetropisi, miyopisi, varsa astigmatı, bunların tamamı düzelebiliyor. E, ve gözlüksüz bir yaşama kırk kırk beş yaşından sonra e, geçebiliyor. Bu lazer değil.
Ha, tamam. Bu
Gençlere uygulanan lazer değil bu. Yani yaşı yirmili veya otuzlu yaşlarda uyguladığımız e, excimer lazer dediğimiz konu ayrı bir konu.
Hı hı.
Bu ise kırk beş yaş sonrasında göz bozukluğunun düzeltilmesinin yöntemi.